Gebze Teknik Üniversitesi Akıllı Otopark Projesi. İsmim Yusuf İslam Yaltır. Şimdi projemin yaptığım maketini görüyorsunuz. Arduino ile yazılmış kodları da burada. Ben Arduino kullandım. Ee, farklı şekilde de kontrol edilebilirdi. Ama e, bunu, bu konuda çok fazla bilgim olmadığı için öğrenme amaçlı da denemek istedim. Projem bu şekilde. Bu benim yaptığım ufak e, maketim. Şimdi biraz e, projemden bahsedeceğim. Projemin içerisinde Arduino Uno var. E, temel Arduino modülü. E, bir tane ışığın az olmasıyla beraber harekete geden, geçen yanlarda duran gece lambası ledlerim var. E, şu anda odanın ışığını az tutuyorum ki onlar yanmaya devam etsin, görebilelim diye. İçerisinde U S B kısmının e, güç aktarıcısı var. Bunu haricen ayarladım. Pil kullanmak istemedim. Bilgisayarla bağlantısı da kolay olsun diye. E, iki tane motordan oluşuyor. E, bu şekilde e, braketleri kaldırabilmek için kullanılan bir tane doluluk boşluk e, ifade etmek için kırmızı ve yeşil e, ışığım var. Maalesef onlardan şu an kırmızı olanı e, göster ya da göstereyim. Kırmızı olanı da hemen görelim. Şimdi e, bir süre sensörü çalıştırmam gerekiyor ki arabaların geçtiğini görebilelim. Şimdi bir araba daha geçmiş olsun ve bir araba daha geçmiş olsun. Böylece kırmızı ışığın çalıştığını şimdi göreceğiz. Bakıyoruz, evet, kırmızı ışığımız yandı. Otoparkımız dolu şeklinde görünüyor. Öncelikle ekipmanları biraz tanıtmak istedim. Bir başka problem, ışık koyarak yapmıştım. Ancak ışık e, sürekli yanıyordu. Kendisine birazcık daha ışık kuvveti farklı bir e, kuvvet uygulanması gerektiği zaman sönüyor. Şimdi odanın ışığı çok yeterli olmayabiliyor. Güneş ışığı kadar etkili değil. Şöyle ışığı koyuyorum. Gördüğünüz gibi ışıklandırma sönüyor. Güneş ışığı geldiği zaman e, bu sönüyor olacak bu şekilde. Güneş ışığı gittiği anda hemen ışıklar yanmaya devam ediyor. Dediğim gibi güneş ışığına ayarlı olduğu için e, odanın ışığı biraz zayıf geliyor. E, ben de bilerek o şekilde yaptım. Açıkçası böyle ışıklı olarak e, görmeyi daha makul buldum. Daha sonra üstüne şu şekilde bir çatı oluşturarak görüntünün daha güzel olmasını sağladım.
Birazcık da yazılım kısmından bahsedelim. İlk olarak burada e, yazmak istediğim şeyleri tanıttım. E, kırmızıdır, yeşildir, giriş çıkışlar için olan o sayılardır. Bunları tanıttım. E, ekranda otopark uygulaması yazmasını sağladım. Daha sonra looplar oluşturmaya başladım. Tabii bu looplar e, içeri girdikten sonra bir azaltmaya e, ve içeriden çıktıktan sonra e, park yerini bir arttırmaya yarıyor. Burada içeride hiç araç yoksa otopark boş yazıp çıkmayı engelle. İçeride araç sayısı fullse otoparka girişi engelle, otopark dolu de gibi bazı e, limit fonksiyonları da yazdım. Özellikle buzzer kısımları ve e, braketin ne kadar inip çıkacağıyla alakalı olan kısmı yazmakta biraz zorlandım. Deneme yanılmayla yazmaya çalıştım. <clears throat> Burada kodda tabi sayılarla oynayarak istenilirse burada ifade ettiğimiz on beş kişilik olan araç yeri isterse elli kişi, yüz kişi de olabilir. doksan dokuz olabilir, özür dilerim. Çünkü ekranımızda o kadar yer yok. Ee, ama neyse ki zaten çok kalabalık yapmak istemediğim için e, kodu da ona uygun yazıp ekranda ona uygun almış olduk. Şimdi kısa bir demonstrasyon göstermek istiyorum. Ee, burada aracımız şu şekilde girişini yapıyor. Braketimiz açıldı. Aracımız parkını yaptı. Sonra bir başka araç daha alalım. O da giriş yapacak. Aracımız giriş yaptı ve içeriye doğru geçti. Şimdi son aracımız geldi. Girişini yaptı ve kendi parkını tamamladı. Şimdi parkımız dolu. Yani dolu olan otoparkımız artık başka araç alamaz. Haricen herhangi bir araç girmeye çalışırsa otoparkımız nasıl davranacak bir görelim. Yine bir başka aracımız bu şekilde giriş yapmak istiyor. Gördüğümüz gibi araç geldi, otopark dolu dedi ve braketi açmadı. Braketin şu kısmına odaklanalım. Görüldüğü gibi araç istediği kadar gelsin, içeriye giremiyor. Ta ki ne zamana kadar? İçerideki bir araç çıkış yapmak isteyinceye kadar. İçerideki olan araç çıkış yapmak istedi ve yer sayımız bir artıp müsait hale geçmiş oldu. Bu şekilde başka herhangi bir aracımız daha çıkış yapmak isterse bu şekilde çıkış yapabiliyor. Projemiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Ee, bu projeyi yapmam için emek veren e, Bülent Hocama, e, geri bildirimlerini e, hiç beklemeden hemen yapan Bülent Hocama çok teşekkür ederim. E, projeden yaparken çok keyif aldım.